Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün portakallı kereviz yapacağım arkadaşlar. Burada 4 tane kerevizim var. Limonlu suya koydum bunları. Kararmasın diye arkadaşlar. 3 adet havuçum var. Birini rendeleyeceğim. İkisini doğrayacağım. 3 tane de patatesim var. 2 adet soğanım var arkadaşlar. Yarım 2 tane portakal suyum var. Bir tane limon suyum var. Bir çay bardağı sıvı yağım var. 2 kaşık tuz, yarım kaşık karabiber. Aslında karabiber beyaz biber olsaydı daha güzeldi ama beyaz biberim olmadığı için az bir şey tatlanması için karabiber koydum. Bir kaşık da unum var. Bunu suya koyacağım bunu arkadaşlar. Şimdi biz kerevizleri doğrayalım. Bunları suya koydum kararmasın diye arkadaşlar. Bunları ben soydum. Bismillahirrahmanirrahim. Kereviz de tazeymiş. Bu şekilde doğrayacağız. Hepsini küp küp. Sertliğinden taze olduğu belli. Arkadaşlar bu çok faydalı bir yemek. Kışın özellikle yapılması gereken bir yemek arkadaşlar. Karaciğeri temizliyor bu. Kanseri önlüyor. Kışın bol bol yapın. Zamanı. Arkadaşlar burada bir bardakta bezelyem var. Dondurulmuştan çıkardım şimdi. Onu unutmuşum az önce. Hepsini böyle küp küp doğradık arkadaşlar. Sonuna geldim. Allah. Bıçak da o kadar kesiyor ki elimi keseceğim diye korkuyorum. Bu şekil. Burada da arkadaşlar suyum vardı. Limonlu suyum. Bunun içine bir kaşık un koydum. Bunları doğrayıp koydum ki içine hem kararmasınlar hem de bunun kokusunu da un alıyor. Un da var içine. Limon da var içine bunun. Hepsini de aynı bu şekilde doğradım arkadaşlar. Hem kokusunu alsın hem karartmasın. Bak bembeyaz oldular. Şey de çok tazeymiş kereviz. İnşallah çok güzel bir yemek olacak. Ocağa geçelim şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ocağa geldik. Ben yağımı koydum. Yağımı zaten biliyorsunuz bir bardak sıvı yağım vardı. Önce havuçları koyuyoruz. Bunun sarı suyunu çıkarmamız lazım. Güzel bir sarı aroma vermesi lazım. O yüzden önce bunları kavuruyoruz.
Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz, yorum yaparsanız altta, beğeni, like'a basarsanız da çok mutlu olurum. İnşallah destek gelir herkesten, bütün sevdiklerimizden. Ben de bir yerlere gelirim. Daha güzel yemeklerim var. Çok hayallerim var. İnşallah bir yere gelirsem ben de onları gerçekleştiririm inşallah. Görüyorsunuz bak, sarı suyunu verdi. Yağ sapsarı oldu. O yüzden bir tanesini rendeledim. İkisini doğradım. Bu çok güzel bir yemek. Çok da faydalı, çok da lezzetli bir yemek arkadaşlar. Ben de mutfağıma bunu 2-3 sene oldu bu yemeği alalı. Önceden yapmıyorduk. Ama 2-3 senedir yapıyorum ben de. Herkes seviyor evde. Sarı suyunu verdi zaten. Yağ sarı oldu. Şimdi soğanları koyabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar buna hem limon hem portakal. Sadece limon koyduğun zaman tadı daha farklı oluyor. İkisini koyduğun zaman tadı daha güzel oluyor. Dengeliyor. Tek başına portakal da olmuyor. Tek başına limon da olmuyor. Bilmiyorum, belki sevenler olabilir ama ben denedim. Biz böyle daha çok sevdik. Böyle de daha çok yapılıyor gördüğüm kadar. Daha güzel dengeliyor tadını. O yüzden ikisi de var. Bu yemeği etten de yapabilirsiniz. Kırmızı etten de yapabilirsiniz. Beyaz etten de yapabilirsiniz. Öyle de oluyor. Ama biz şu anda zeytinyağlısını yapıyoruz. O yüzden yani onu da söyleyeyim. Etten de yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir yemek. Mevsimi zaten pazarlarda da var çok şükür. Fiyatı da iyi. Ve çok da yararlı. Kanseri önlüyor. Karaciğeri temizliyor kereviz. Herkese tavsiye ediyorum yani. Ben de bol bol pişiriyorum kışın. Şimdi havuçlarımızı alalım. Bu rendelediğim havuçlar içinde kayboluyor, yani gözükmüyorlar. Patateslerimi de alayım. Bismillahirrahmanirrahim.
Hepsi kuş böyle küp küp doğranmış. Kuşbaşı şeklinde. Bezelyemi de koyayım. Bezelyemi derin dondurucuya koymuştum yazda. Şimdi de kerevizlerimi alayım. Bakın bembeyaz oldular. Unlu, limonlu suyun içinde bembeyaz kaldılar. Ne güzel gözüküyor. Renkler mis gibi. Bir tatlı kaşığımda şekerim var. Bir de tuz var burada. Karabiber var. Ama bu karabiberi beyaz karabiber de var. Benim şu anda evde olmadığı için mecbur bunu koydum tatlanması için arkadaşlar. Beyaz karabiber de koyabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Şimdi limon suyunu koyuyorum. Bir tane limon suyu var burada. Burada da 2 portakal suyum var. Suyunu da koyayım. Suyu ölçmedim. Şöyle ölçmedim. Bunun üzerine çıkacak şekilde su olması gerekiyor. Çünkü yetersiz olursa tekrar koyabilirim. Şöyle üstüne çıkacak. Bunu her zaman suyunu görmeniz lazım. Piştiği zaman bile suyunu görmeniz lazım arkadaşlar. Böyle çok katı, çok sulu olan bir yemek değil zaten. Bu şekil. Bu şekilde. Bunu arkadaşlar şimdi pişmeye bırakıyorum. Bunu ne kadar pişireceğiz? Bunu 30 dakika kısık ateşte pişireceğiz arkadaşlar. Ama kontrol altında gene ara ara kontrolümüzü yapacağız.
Arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Sonradan görüşürüz. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Tam 30 dakikada pişti kısık ayarda. Bakın ne güzel. Rengi de sapsarı olmuş. Çok da güzel pişmiş. Suyu da tam karar. Daha su koymadım arkadaşlar. Sadece o suyla beraber pişti. Bak hala gözüküyor suyu. Piştiği zaman bile bu suyu gözükmesi lazım arkadaşlar. Şimdi servise geçelim. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Tam 30 dakikada pişti arkadaşlar. Kısık ateşte. Suyunu görüyorsunuz. O koyduğum sudan daha fazla su koymadım. Tam ayarında pişti. Tam güzel rengini verdi arkadaşlar. Çok da lezzetli oldu. Tavsiye ediyorum. Çok besinli bir yemek. Tam mevsimi. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni yaparsanız, altta like atarsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Allah'a ısmarladık.